Herkese merhaba. Dynamics CRM 2015 versiyonunun nasıl kullanıldığını öğreneceğimiz bu eğitim serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. İsmim Barış Kanlıca. Bu eğitim setinde sizlere amacım Dynamics CRM'in detaylı bir şekilde kullanmayı, son kullanıcı olarak neler yapılabildiğini, hangi menülerin ne işe yaradığını, bu menülerin içerisinde hangi başlıkların yer aldığını ve bu başlıkların detaylarını, bunun haricinde bir takım kayıt işlemlerinin nasıl ilerlediğini, nasıl yapıldığını, sistemin nasıl çalıştığını, nasıl raporlar alındığı gibi teknik böyle teknik olmayan, tamamen son kullanıcıya yönelik olan bir eğitim serisi olacak bu seri. Bu seriye başladığım, aslında bu seriyi ekranı görüyorsunuz. Dynamics CRM gördüğünüz üzere Internet Explorer, Chrome gibi browserlar üzerinden çalışan bir sistem ve gördüğünüz gibi ekranda ilk sizi açıldığında karşılayan satışlar panosunun içerisindeki bir takım görüntüler burada görüldüğü gibi. Bu panolar kavramı aslında Dynamics CRM içerisinde gördüğünüz gibi çeşitli konulara dallanmakta ve siz de eğer dilerseniz kendi panonuzu yapabilir ve buraya yerleştirebilirsiniz. Dynamics CRM'in zaten en büyük özelliği, diğer sistemlerden ayrılan en büyük özelliği, ekranda hemen hemen ne görebiliyorsanız birçok şeyin tamamen yerinin değiştirilebilip size özel hale getirilebiliyor olması. Yani customization dediğimiz özelleştirme olayının çok geniş bir yelpazeye yayılmış olması ve bu customization'ın haricinde Dynamics CRM başka programlarla da gene bizim yazdığımız kodlar vasıtasıyla iletişim kurabilmekte ve oralardan bilgi alışverişi sağlayabilmekte sistem üzerinde. Bu sayede biz tek bir Dynamics CRM sistem, yani tek bir ekran, tek bir Dynamics CRM kullanırken başka programlara ihtiyaç duymadan onlarla iletişim kurabilir, onlarla olan işlerimizi gene Dynamics CRM üzerinden düzenleyebiliriz. Tabii bunun için programatik olarak bunların kodlanması, mimarisinin oluşturulması gerekmekte. Genel olarak bakacak olursak, evet, satış panosuyla sistem açıldı. Yukarıda gördüğünüz gibi Microsoft Dynamics CRM yazısı yer almakta. Bu yazıya tıkladığım zaman satış, servis, pazarlama, ayarlar ve yardım gibi burada bir takım alt menü kırılımları yer almakta. Buna bastığım zaman, satışlara bastığımız zaman, gerçi şu anda panoların bakın ilk yüklenen bölüm ve satışların altında panolar ki biraz önceki ekran zaten karşıma tekrar gelmiş oldu. Satışların altında Yenilikler, aktiviteler, firmalar, ilgili kişiler, müşteri adayları gibi gibi burada bir takım işimize yarayacak, yani satış kısmını ilgilendiren, satış otomasyonunu ilgilendiren bir takım yapılar yer almakta. Diğer bölümlere bakalım. Dynamics CRM'in servis kısmına bakalım. Buradaki servis kısmındaki amaç tamamen iki noktadaki servis, yani contract olarak bir müşteriye hizmet verme ya da call center bazlı bir müşteriyle bir konu hakkında konuşma anlamında bir servis olayı. Burada gördüğünüz üzere bakın gene servis bölümüne tıkladığımda servisin panosu karşıma geldi ve bu panonun içerisinde bu sefer bir takım şeyleri farklı olarak görmekteyim. Eğer istersen ben gene panonun içerisinden müşteri hizmetleri temsilcisi panosuna mesela tıklayabilirim. Ve bu sefer daha farklı bir formatta daha farklı bir veri kendime alabilirim. Burada görüldüğü üzere. Bakın servis talebinin karması kaynağa göre olarak belirtilmeyen boş olan var. E-posta, telefon ve web. Yani ben buradan anlıyorum ki bizim firmamıza daha çok gelen talepler telefon üzerinden olmakta, servis talepleri. Bunların gene büyük bir çoğunluğu, yani azımsanmayacak kadar büyük bir çoğunluğu da web üzerinden gelmekte ve e-posta üzerinden gelmekte. Temel olarak baktığınızda ise bizim aslında web tarafımızın kuvvetli bir şirket olduğunu düşünebilirim. Çünkü web ve posta üzerinden gelen kısımlar gayet büyük ölçekli. Demek ki buraya yatırım yapmak gerekebilir gibi böyle bir takım mantıksal çıkarımlar bulunmamızı sağlıyor bu ekranlar ve bu ekranların amaçları bu. Tamamen işte bizim şirket şu anda nerede, ne konumda, ne yapıyor, canlı anlık olarak işte bakın buradan yükleniyor sistem ve ben bunun üzerinden canlı bir şekilde şirketin durumuyla alakalı bir takım veriler almaktayım, görüldüğü üzere. Şimdi panolarla olan kısım aslında böyle. Yani şimdi servisi inceledik tabii burada. Servis kısmının altına tekrar bakalım. Pano, aktivite, firma ilgili kişi bakın burada tekrar etmekte. Yani buradaki firma ilgili kişi biraz önce satış tarafında gördüğümüz firma ilgili kişi kartlarından farklı değil. Aynısı burada tekrar etmekte. Böyle böyle bazı kartların tekrar ettiğini görebilirsiniz sistem içerisinde. Bunun haricinde bakalım neler varmış. Servis takvimi var. Mesela buna tıklayalım. Ben çok severim servis takvimini. Bir Gantt chart şeklinde gelir, ekrana yüklenir ve kimin o anda şirkette hangi servis üzerinde işlem yaptığını görüntüler. Burada tabii benim şey yaptığım sistem üzerinde ne derler ona, hizmet verdiğim sistem üzerinde şu anda böyle bir veri yüklü olmadığı için bu ekranı şu anda zaten görememekteyiz. Yüklenmede. Onun haricinde de bakın diğer servisle alakalı alt kırılımlar burada yer almakta.
Şey kısmına gelirsek, şu pazarlama kısmına. Bu arada Gantt chart açıldı ama dediğim gibi yani burada bir veri yok şu anda. Veri olmadığı için de hani detayını göremiyoruz. Eğer veri olmuş olsaydı burada ekran üzerinde boyanmış renkli bir şekilde kimin ne iş yaptığını görebiliyor olacaktık. Şimdi servis kısmı bu şekilde. Bir de pazarlama bölümüne bakalım. Pazarlama tamamen kampanyalarla alakalı konular. <clears throat> Gene pazarlama sosyal panosu bakın karşıma yüklendi. KPI'ler falan bir şeyler söylüyor. Pazarlama etkinliklerimi, aktivitelerimi buradan izleyebiliyorum. Aktif olan kampanyalarımı burada görebilmekteyim. Ve gelelim pazarlamanın detaylarına. Gene firma ilgili kişi burada tekrar etmekte ama bu sefer kampanya, hızlı kampanya, ürünler falan gibi böyle ekstra menülerde ekranımda yer almakta. Şimdi biz genel olarak bir satış Dynamics CRM'de nasıl başlar? Microsoft'un burada belirlediği stratejide müşteri adayları kavramıyla aslında olay başlıyor. Müşteri adaylarına gidecek olursam bakın müşteri adaylarına tıkladım. Yani biraz önceki o menünün içerisindeki yapılara artık tıklamaya başladım fark ettiyseniz. Müşteri adaylarına tıklayınca müşteri adaylarının grid halinde, yani burada bir tablo halinde şu anda benim açık müşteri adaylarımın listesini ben görmekteyim. Buradaki ekrandaki bu açık müşteri adaylarının yazısına tıklarsam bakın burada ben farklı şekillerdeki görünümlere ulaşabilirim. Bakın kampanya müşteri adayları, işte müşteri adayları 6 aydan eski, bu hafta açılan müşteri adayları gibi gibi burada farklı farklı görünümler bulunmakta. Bakın eğer istersem kendime ait bir kişisel görünüm de oluşturabilirim ve bu oluşturduğum görünümde ben o anda diyebilirim ki sahibi şu kişi olan ya da şu takım olan 3 aydan eski ve kampanyalara olumsuz yanıt vermiş olan kişileri ekranıma dök diyebilirim. Kişisel görünüm oluşturarak ve bu oluşturduğum görünümü buraya kampanyadan kaybettiklerim, mesela öyle bir isim verdim, salladım şimdi. Kampanyadan kaybettiklerim gibi bir isimle ben buraya gelebilirim ve her ben bu ekrana girdiğimde bu ekran kendiliğinden otomatik yenilenecektir ve canlı dataya erişiyor olacağım ben sürekli. Ve şu anda açık müşteri adaylarım da olduğu gibi. Şu anda canlı bir dataya ulaşıyorum. Açık müşteri adaylarım. Eğer sisteme birileri yeni bir data girerse hemen burada bana ekranı yenilediğim anda bakın şurada listeyi yenile diye bir düğme var. Bu düğmeye basıp ben bastığımda yeni datayı görüyor olacağım ekranımda.
Ve aynı zamanda burada genel olarak gridler yapısıyla alakalı bilgi vereceksem gridler bakın dokunmatiktir. Yani şuradaki menü kısımları bizim Excel'de falan böyle biraz aşina olduğumuz şeyler. Ada göre sıralayabilir, başlığa göre. Hani o anda neye basarsam ona göre sıralama yapabilir. Tamamını seçmek istersem buradaki kayıtların işte hepsini böyle bir kerette seçebilir ya da istemediklerimi ayıklayabilirim. Kontrol düğmesine basarak birden fazla kaydı aynı anda bu şekilde seçebilirim ya da tek bir kaydın seçilmesini sağlayabilirim gibi hareketler yapabiliyorum burada. Bunun haricinde filtre kısmı yer almakta gördüğünüz gibi. Filtre düğmesine bastığımda yanında oklar açıldı bakın gridin yanında ve bu açılan oklar vasıtasıyla ben farklı farklı sorgulamalar yapabilirim. Ve bu grid tabii ki biraz akıllı bir grid. Yani benim orada bastığım alanın nasıl bir alan olduğuna bakarak ona göre burada şeklini değiştiriyor kendisi. Bakın şu anda bastığım alanın bir tarih formatlı bir alan olduğunu anladığı için güne göre, aya göre, işte yıla göre, haftaya göre gibi belli belli bana şeyler getirdi. Mesela ben buradan farklı farklı seçenekler kullanarak bir şeyler yapabilirim. Diğer bir alana gidelim. Mesela ad alanına gidelim. Bakın burada o biraz önceki kısım kayboldu. Çünkü ad konusunda böyle o kadar seçeneğe ihtiyacımız yok. A'dan Z'ye sırala, Z'den A'ya sırala ya da özel filtre uygula diyebiliriz. Özel filtre uygulamakta da burada içerir deyip isminin içerisinde bakalım şuradan arka tarafta neler olabilir. M, A harflerini yan yana içeren birileri var mı? Aynen de var. Bakın koma, Ma burada, Lidman, M, A burada ve Maria, M, A gördüğünüz gibi burada yer almakta. Ben otomatik olarak filtreyi çalıştırarak hemen bu şekilde bir filtreleme gerçekleştirmiş oldum sistem üzerinde. Ve bunu iptal de edebilirim eğer istersem hemen filtreyi sıfırla diyerek eski hale geri dönüyorum. Ve bakın gridin bu sağ üst köşesinde bir kayıt ara diye bir bölüm var. Ve bu kayıt ara düğmesine basarak ben kayıt arama işlemlerini gerçekleştirebilirim. Yani şöyle bir şey yapabilirim. Gene MA diyebilirim buraya. Ve bakın gene MA kelimesini içeren şeyler karşıma geldi. Ama bu sefer bakın MA'ya başka bir veri daha geldi. Bakın şirket adında MA içerdiği için bu sefer o da geldi. Çünkü ben biraz önce ad kısmına filtre uygulamıştım ve ad kısmının içerisinde MA içerenler gelmişti. Ama bu sefer MA'yı global olarak aradığım için buradaki arama sonuçları içerisinde doğal olarak başka alanlara da baktı ve başka alanların içerisinde de içeriyorsa buraya karşıma getirdi ve Böyle bir sonuç elde ettim. Bunun haricinde ne yapılabilir burada? Burada yıldız karakteri ile arama yapılabilir. Yani şöyle yıldız MA yapabilirim. Sonra tekrar yıldız koymama gerek yok. Ben ne yazarsam yazayım zaten otomatik olarak sona yıldız ekliyor kendisi arka tarafta yapısı gereği. Yani MA ile başlayan, yani şöyle yaparsam MA ile başlayan kayıtları getir. Böyle yaparsam içinde MA kelimesinin MA harflerinin geçtiği kayıtları bana getir diyorum. Bakın bu sefer kayıt sayımız arttı. 6 tane kaydımız oldu ve içinde MA harflerinin geçtiği kayıtlar da karşımıza gelmiş oldu bu şekilde. Şimdi bunları eski haline geri döndürelim. Bakın böyle ekrandayız. Her bir grid kısmının üzerinde yukarıda da kendine ait bir menüsü yer almakta. Daha önce dediğim gibi hani burada gördüğünüz her şeyi biz özelleştirebiliyoruz. Yani buradaki gridin içerisindeki ad, başlık, durum açıklaması, oluşturma tarihi gibi alanları tamamen kaldırıp kendimize özgü başka alanlar koyabileceğimiz gibi yukarıdaki menüye de biz hani istediğimiz gibi başka programlarla entegre etmek olsun, başka işimize yarayan başka bir özelliği hızlı bir şekilde açmak olsun, yukarıya kendimiz istediğimiz gibi menüler ya da menü tasarımları, düğmeler ekleyebiliyoruz. Şimdi standartta var olan düğmelere bakalım. Yeni, her zaman için hangi neyin içerisinde bulunursanız bulunun. Şu anda ben müşteri adayları içerisindeyim. Yeniye tıkladığımda yeni bir müşteri adayı açar. Yok ben kontak kartına tıklar. Yani ilgili kişilere gidersem yeni bir ilgili kişi bu sefer açıyor olurum. Yeni düğmesine basarsam. Düzenle zaten üzerinde bulunduğum kartın düzenlenmesiyle alakalı bir takım işlemler yapar. Nitelikli hale getir. Burada müşteri adaylarının nitelikli hale getirmesi aslında bir müşteri adayını kapatarak onun firma ya da ilgili kişiye dönüştürülme işlemini ifade etmekte Dynamics CRM ekosistemi içerisinde. Yani bu şu demek, siz müşteri adaylarını bir yerden elde etmiş olabilirsiniz. Birazcık müşteri adaylarından bahsedeyim tam bu noktada. Müşteri adayları aslında birazcık havada kalan bir kavram. Ne olduğu çok belirsiz bir kavram diyebiliriz. Buna birazcık hani farklı gözle bakabiliriz. Bizim müşterimiz olmamış, aday olan kişiler şeklinde bakabiliriz. Çünkü bizim gerçekleşmiş olan müşterilerimiz firma ve ilgili kişiler olacaktır Dynamics CRM ekosistemi içerisinde. Fakat biz bazen bu müşteri adayları kısımlarını es geçip danışmanlık yaptığımız yerlerde firma ve ilgili kişi kartları içerisinde de müşteri adaylarını tutabiliyoruz. O tamamen projenin yapısına bağlı olarak değişmekte olan bir durum.
Neyse, geri dönersek müşteri adaylarına. Müşteri adayları aslında bizim mesela bir fuara gittiğinizi düşünün. Mesela bir tekstil firmasınız. Tekstil firmaları genellikle fuarlara katılırlar biliyorsunuz. Fuara katıldınız. Fuarda işte sizin standınıza geldi bir sürü kişi. İşte kart exchange'inde, kart alışverişinde bulundunuz kişilerle. Ve kartları topladınız, topladınız kart vizitleri, ziyaret, sizin standınızı ziyaret etmiş kişilerin. Belki bir etkinlik yaptınız. Etkinlik sırasında işte insanların kart vizitlerini topladınız. İşte elde ettiğiniz bu verileri Dynamics CRM'de müşteri adayları havuzunun içerisine atabilirsiniz. Ve daha sonra bu müşteri adaylarına kampanyalar ya da bir takım hızlı kampanya vasıtasıyla e-posta gönderimleri, telefon araması ve bunun gibi bir takım etkinlikler düzenleyebilir bu kişilere, ama etkinlikler düzenleyebilir ve buradaki kontak kurduğumuz kişilere satış yapmaya çalışabiliriz. Ve bu noktada eğer bu kişiye bir satış yapma işlemini gerçekleştirirsek işte bu kişiyi artık nitelikli hale getirmemiz gerekir. İşte bu düğme tamamen bu işe yaramakta. Yani burada elde ettiğimiz müşteri adayı kartını nitelikli hale getirerek bir firma ilgili kişi haline getirerek bir müşteri elde ediyoruz aslında sistem içerisinde. Ve artık ona fırsat açıp ondan sonra sipariş açıp faturalandırıp müşteriyle olan satış işlemlerimize başlayabilir hale gelmiş oluyoruz. Uygun bulma durumu da aslında bunun tamamen tam tersini ifade etmekte. Yani bu müşteri adayının kaybedildiği, bağlantı kurulamadığı, artık ilgilenmediği ya da bir şekilde bir nedenden dolayı iptal edildiği durumu ifade etmekte. Yani ben müşteri adaylarından bazılarını bana kartını vermiş ama belki bu kişiyi ben aramakta geç kaldım. 2 ay sonra ben bu kişiye döndüğümde bu kişiyle artık bağlantı kuramıyorum. Oradan ayrılmış, başka bir iş yerine geçmiş ama bir türlü ulaşamıyorum bu kişiye. İşte bu durumda bağlantı kurulamıyor diyerek bu müşteri adayının ekrandan aktifliğini alarak pasif hale getirme işlemi diyebiliriz uygun bulma durumu. Bu arada şunu belirteyim, tam bu noktada aklıma geldi. Aktiflik ve pasiflik durumunu anlatırken Dynamics CRM ekosistemi içerisinde bütün kayıtlar, yani bütün kayıtlar, hani burada Dynamics CRM'in kendi kayıtları da olabilir, işte müşteri adayı, firma ilgili kişi gibi ya da bizim kendi açtığımız entity tabir ettiğimiz kendi özel, kendimize iş yapmak için açtığımız özel nesnelerimiz de olabilir. Yani Dynamics CRM ekosistemi içerisinde arabalar ya da araba diye bir kart yok. Ama siz mesela bir araba işiyle ilgilenen bir acenta iseniz Ya da bir araba satış firmasıysanız siz bu durumda araba, arabaların markaları, arabaların modelleri gibi yeni yeni nesnelere ihtiyacınız olabilir. Bu çok normal çünkü işiniz bununla alakalı. Standartta Dynamics CRM'de böyle bir şey yok. Peki ne yapıyoruz bu durumda? İşte Dynamics CRM'in ilgili ara birimine gidiyoruz ve bu ara birimden biz diyoruz ki bana arabalar diye bir kart oluştur. Bu kartın içerisinde de bu, bu, bu alanları ekle. İşte arabanın arabayla alakalı markası, modeli, ne bileyim bunun gibi böyle ekstra şeyler. Hatta gerekiyorsa plakası, bilmem nesi, ne gerekiyorsa o tarz bilgileri içine koyabileceğimiz alanları da, bu alanları tabii sayısal alanlar, işte lookup dediğimiz referans başka kayıtlarla ilişkili alanlar, ondan sonra tarih alanları gibi böyle çeşitli sınıflara ayırabiliyoruz sistemin içerisinde arka tarafta. Bu şekilde biz sistem içerisinde arabalar, markalar, modeller gibi farklı farklı kartlar da açabiliyoruz. Sistem buna izin vermekte. Ve işte biraz önce ifade ettiğim gibi Dynamics CRM içerisinde bu kendi açtığımız kartlar da Dynamics CRM'de mevcutta bulunan kartlar da hepsi için bir aktiflik pasiflik durumu söz konusu. Yani her kartın içerisindeki her bir nesne aktif ya da pasif olabilir. Ve bu aktifliğin pasifliğin de kendi içerisinde bir dallanması olabilir. Yani bu kart ya aktiftir ya pasiftir. Şu anda benim önümde gördüğünüz Debra Garcia kartı aktif bir karttır. Bakın adı da zaten açık. Açık müşteri adaylarım. Şu anda aktif, açık ve benim onun üzerinde işlem yapmamı bekleyen bir karttır. Ben bu kartta belki işlem yapmayı deneyeceğim, deneyeceğim. Sonucunda ya nitelikli hale getirerek bu kartı kapalı konuma getireceğim. Yani pasif hale getireceğim. Ya da uygun bulmayarak bu kartı pasif hale getireceğim. Ama bu kart sonsuza kadar burada bu şekilde kalmamalı. Yani bu kart herhangi bir noktada, yaşam döngüsünün herhangi bir noktasında ya nitelikli hale getirilmeli, yani pasif hale getirilmeli ama olumlu bir şekilde pasif hale getirilmeli ya da olumsuz bir şekilde pasif hale getirilmeli ve bu şekilde işlem görmüş olmalı. Ve bu dediğim özellik her bir kart için geçerli Dynamics CRM'de. Kimin de adı nitelikli hale getir, kimin de adını kazanıldı yap, kimin de adını başka bir şey yap, açık kalsın, kapalı kalsın gibi siz de yani istediğiniz isimleri verebiliyorsunuz işin açıkçası. Ve tamamen bu sizin için işinize uygun neyse o şekilde özelleştirilebiliyor, değiştirilebiliyor. Şu anda müşteri adayları için bu nitelikli hale getirmek, bunu olumlu bir şekilde kapatmak, uygun bulma, olumsuz bir şekilde kapatma durumu diyebilirim. Böylece açık ve kapalı diye iki tane kavramın olduğunu Dynamics CRM'de de sizlere bu arada anlatmış oldum. Ve